Kur'an'ın Dilinden programına hepiniz hoş geldiniz değerli Kur'an dostları. Tekrar birlikteyiz. Hepinize merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bugün zekatı konuşmak istiyoruz. Zekatla alakalı ayeti kerimeleri sizlerle paylaşmak üzerinden meallerini okuduktan sonra kısa yorumlarla bu programımızı değerlendirmek istiyoruz. Değerli dostlar, imtihan dünyasındayız. Yüce yaratıcı, evrenin sahibi olan Allah, bizlerin de sahibi, dünyanın da sahibi. Sahibi olduğumuz neyimiz varsa mal adına, mülk adına onun da sahibi odur. Ancak sınavın bir parçası olarak bizlere süre veren Rabbimiz bunların kullanımını da bize amade kılmıştır. Malımız, mülkümüz, neyimiz varsa onun olmakla birlikte emaneten bizdedir. Yüce yaratıcı bizleri sağlıkla imtihan ettiği gibi, bedenimizle imtihan ettiği gibi ki bunun karşılığı oruçla karşımıza çıkmakta, açlıkla imtihan etmekte. Bir imtihan boyutu da maldır değerli dostlar. Rabbimiz bizi malla denemekte. Verdiği mallara karşı ondan bize emaneten verdiği mallardan yine kendisi bizim yararımıza ve bize ahirette ecir olarak dönmek üzere bizi bununla da denemektedir. İşte bugün sizlerle konuşacağımız konu zekat. Zekat kelimesi arınma, temizlenme manasına ve çoğaltma manasına gelen zeka kelimesinden türer. Bunun dışında zekata karşılık gelen sadaka kelimesi de, yani insanın bir karşılık beklemeksizin birileri için belirli miktarda malı infak etmesi manasında, tasarruf etmesi manasında kullanılır sadaka. Bir diğer manada ise infak da harcamak manasında, sözlük anlamı itibariyle harcamak anlamında kullanılır ki infak, sadaka ve zekat her biri birbirinin yerinde kullanılmış ama geniş kavram itibariyle infak daha geniş manada bir anlam boyutu ifade ederken sadaka da ona karşılık kısmi ayetlerde bu şekilde kullanılır iken zekat ise daha çok Allah'ın bizlerden istediği belirli miktarda nisaba ulaşmış mallardan, havaici asliyemiz dışında, zorunlu ihtiyacımız olan e, ev gibi, araç gibi zorunlu ihtiyacımız olan şeyler dışında, araç gereçler dışında belirli bir nisap miktarı mala ulaşmış olan kişinin malının kırkta birinden vermesi şeklinde tarif edilebilir. Şimdi geliniz bununla alakalı Rabbimizin ayeti kerimelerde bizlerden zekatla alakalı neler istediğini birlikte görmeye çalışalım. Evet, ilk örneğimiz Bakara suresinden. Rabbimiz burada ikinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Elif, La, Mim, Zalikel kitap. Bu kitap öyle bir kitap ki kendisinde hiç şüphe olmayan bir kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericisidir. Onlar ki o Allah'a karşı, ona karşı hassas olan o müminler öyle kimseler ki onlar gaybe inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan, rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda infak ederler denmekte. Bu ayet-i kerimede infak tabiri kullanılmış dostlar. İnfak, Allah'ın kendilerine vermiş olduğu rızıktan, belki zorunlu olarak kullanmaları gereken o ihtiyaç malzemelerinden bile Allah için verebilecek derecede fedakarlık gösterdikleri ifade edilmiş olmakta. Az önce de ifade ettiğim gibi infak tabiri zekatı da, hayır olarak sadakayı da, nafile sadakayı da içine alabilen geniş bir kavramı ifade eder. Burada da o anlamda kullanmış olması düşünülebilir. Bir başka ayeti kerime, ayet yüz on ve akimus salate ve atuz zeka. Namazınızı kılınız, zekatını, zekatınızı veriniz. Ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah innallaha bima ta'maluna basir. Namazınızı kılınız, zekatınızı veriniz. Hayır adına daha önceden ne göndermiş iseniz Allah katında onu bulacaksınız. Allah sizin yaptığınız her şeyi görmektedir diye Rabbimiz buyurmakta. Evet, bizim tasadduk olarak, sadaka olarak, infak olarak vermiş olduklarımız bizim hesabımıza olmak üzere Rabbimizin huzuruna havale edilmekte. Önceden takdim ediyoruz. Dünyadayken verdiklerimiz ahirette karşılığını bulacağımız bir ecir olarak bizim hesabımıza yazılmış olduğu ifade ediliyor. Önceden göndermek, hayattayken göndermek ahirette kıyamet günü karşımıza çıkacak şekilde ifade edilmiş. Namazınızı kılınız, zekatınızı veriniz ifadesi Kur'an'da otuz küsür ayette yer alır. İşte bu ayeti kerimelerde namaz ve zekat zaten kesin farize olan zekatı ifade eder. Zaten hatırlarsınız Efendimiz Aleyhisselam İslam beş temel esas üzerine bina edilmiştir. Kelime-i şehadet onun temelini oluşturur. Namaz, zekat, hac ve oruç bu binanın kirişlerini, kolonlarının ana direklerini ifade eder. Onun için İslam binasının temel direklerinden birisi de zekat olarak karşımıza çıkar değerli dostlar. Evet, zekat ile infakın arasındaki belki farkı görmemiz açısından İyilik sahiplerini, bir sahipleri anlatılır. Erdemli müminler anlatılırken onların güzel bir imanları vardır. Arkasından da Rabbimiz onların bir vasfı olarak der ki ve atel mâle alâ hubbihi, o mala olan sevgilerine rağmen mallarından verirler. Kime? Yakınlarına, yetimlere, miskinlere. Zevil gurba vel yetama vel mesakin ve ibnes sebil. Yolda kalmışlara, dilenenlere, yani muhtaç olan insanlara ve kölelere mallarından o mallara olan sevgilerine rağmen, ya da oradaki zamiri Allah'a havale edersek, Allah'a olan sevgileri nedeniyle o Allah'ın verdiği malı fakirlere, miskinlere, yolda kalmışlara, kölelere, borçlulara verirler denmiş olmakta. Ayette borçlu geçmiyor gerçi. Ki Tövbe suresi altmışıncı ayette de ifade edilir. Demek ki bu ayet-i kerimede malından verebilme ifade ediliyor ama bakınız çok manidardır. Vermeyi ifade eden Rabbimiz ve akames salate, namazlarını kılarlar ve ate zekat, zekatlarını da verirler diyor. Demek ki mala olan düşkünlüğüne rağmen ya da Allah'a olan sevgisi nedeniyle Allah'ın kendisine verdiği maldan fazlasıyla vermek işin e, erdemli boyutunu ifade ediyor. Ama namazını ve zekatını, namazını kılarlar, zekatını verirler ise kul olarak asgari kulluğumuzun bir parametresi olarak ayet-i kerimede yerini bulmuş olmakta. Erdemli, erdemli müminlerin özelliği, bir sahibi, kulların özelliği olarak ayet-i kerime yüz yetmiş yedi Bakara'da böyle geçer. Evet, bir ayet daha vardır. doksan iki Ali İmran suresinde لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiklerinizden infak etmedikçe birre erişemezsiniz. Erdemli kulluğa, Allah'ın sevdiği, cennetine buyur edeceği ebrar grubunun arasına giremezsiniz buyurmakta. Nedir onlar? Sevdiklerinden infak edebilmek. Demek ki insan bir şeyi seviyorsa, sevdiğini başkalarıyla paylaşabilmeli. Mal adına, ilim adına, sizde olup da başkalarında olmayanı onlarla paylaşabilmek erdemli mümin olmanın e, yollarından birisi olarak ayet-i kerimede yerini bulmuş. Hatırlarsınız o ayet-i kerime indiği zaman sahabeden Zeyd bin Sabit çok sevdiği atını infak etmiştir. Allah için onu paraya çevirmiş, o parayı da tasadduk etmiştir. Bir başka sahabi cariyesini çok seviyor imiş. Allah için bu cariye olan düşkünlüğü karşısında Allah için onu azat ederek onu hürriyetine kavuşturmuştur. Birçok sahabenin hayatında bu ayet karşısında kendilerini test etmişler ve Allah için infak, infak yarışına onların girdiğini görmüş olmaktayız. Demek ki infakla, tasaddukla zekatın arasındaki farkı yüz yetmiş yedi Bakara'da açıkça görmüş olmaktayız. Bir başka ayet-i kerime sizlere aktarmak istiyorum. iki yüz on dokuz. Farklı zamanlarda Farklı ayetler nazil olmuş dostlar. Savaşın olduğu bir an düşünün. Tebük seferi. Efendimiz Aleyhisselam bütün Müslümanlara evlerinde, yanlarında ne varsa fazlalık olarak hepsini getirmeleri, getirmelerini onlardan istemiş. Böyle bir durum karşısında mesela Hazreti Ebu Bekir Tebük seferi için neyi varsa getirmiş dostlar. Evinde neyi varsa getirmiş. Hazreti Peygamber ya Ebu Bekir kendine ne bıraktın dediği zaman Allah ve Resulünü bıraktım diyebilmiştir. Ömer ise bugün Ebu Bekir'i geçeceğim demiş ve malının yarısını evde bırakmış, yarısını getirmiş. Ya Ömer evine ne bıraktın deyince yarısını bıraktım ya Resulallah demiştir. Hazreti Osman işte üç yüz atlıyı teçhiz etmiştir. Onları, onların bütün ihtiyacını görerek orduya seferber etmiştir. Başka sahabeler her biri neyi varsa getirebilmiştir. İşte neyi varsa getirebilme durumu bir seferberlik durumudur. Böyle bir durumu belki tasvir eden bir ayet-i kerime. Ve yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Neyi infak edeceklerini sana soruyorlar. Neyi Allah yolunda harcayalım diye soruyorlar. De ki kulil af. İhtiyaçtan fazlası. Demek ki insanın ihtiyacından fazlasını vereceği durumlar da vardır. Nitekim bu ayetin bulunduğu, ayetin bulunduğu efendim sayfanın üstünde savaştan bahseder, kıtaldan bahseder. Seferberlik durumu belki bu bağlamda düşünülebilir. İnsan kimi zaman ihtiyaçtan fazlasını vererek ahireti için bunu kazanıma çevirme çabası içerisine girebilir. Ancak bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Kişinin kendisiyle Rabbi arasında kalan bir özel ibadet durumunu da göstermiş olmakta. Demek ki ihtiyaçtan fazlasını bile verebilmek. Bu ayette de bunu görüyoruz. Değerli dostlar, zekat maldan verilebileceği gibi altından, gümüşten, tarladan, o tarladaki mahsulden her birinden verilir. Onun için ayet-i kerimelerde yer almıştır. Hasat zamanı, hasat zamanı onların onlardan sadakayı almasını Peygamberimize Rabbimiz emretmiştir. Hasat zamanı onların kendilerinden, e, hasatlarından ürün alınmasını, infak için bunların alınmasını ifade etmiştir. İşte bunlardan birisi de altın ve gümüşle alakalı bir açıklama. Bizden önceki din mensuplarının yanlışlarına dikkat çekilmekte. Ayet otuz dört Tevbe suresi. Ey iman edenler diyor Rabbimiz, ya eyyühellezine amenu inne kethiran minel ahbari ve ruhban leyekulune emvalen nasi bil batili ve yasuddune an sebilillah vellezine yeknizune zehebe vel fidda ve la yunfikunaha fi sebilillah febeşşirhum bi'azabin elim. Evet. Ey iman edenler, hahamlardan ve rahiplerden birçoğu, daha önceki din alimleri, Yahudi ve Hristiyan din alimleri, alimlerinden birçoğu insanların mallarını haksız yollarla yiyorlar ve Allah'ın yolundan alıkoyuyorlar idi insanları. Altın ve gümüşü biriktirip gizleyerek onları Allah yolunda harcamayanları elem dolu bir azapla müjdele. Bunlar Bir dünya kurmuşlar kendileri için kilise ve civarında. Din adamı olmanın o statüsünü kullanarak insanları e, suistimal ederek onların altınlarını, gümüşlerini değişik şekillerle onların din adına bağışlandıklarını vaftiz ederek şu şu gibi bir takım e, yollarla bu tür yanlışlara düştüklerinin ifade edildiği bu ayet-i kerime eski döneme dair bu durumu Rabbimiz ifade buyuruyor ve arkasından da altını, gümüşü biriktirip de stok edip de kendisi için yeknizune zehebe vel fizza, bunları Allah'ın yolunda harcamayanlar var ya, onları elim bir azap ile, elem dolu bir azap ile müjdele. Yarın kıyamet gününde o altın ve gümüş, tabi buradaki altın ve gümüş dostlar, zekatı verilmemiş olan kişi malının zekatını verirse, altınının, gümüşünün, zinetlerinin zekatını verirse, tabii ki bunlardan dolayı onun ahirette bir cezaya uğrayacağını düşünemeyiz. Çünkü vermesi gereken kısmı on, onunla alakalı yerine getirmiştir. Allah'a karşı o malla alakalı görevini yerine getirdiyse bu ayetin onları içine aldığını belki düşünemeyiz. Bu infak etmeyen, Allah yolunda tasaddukta bulunmayan kimselerle alakalı tehdit edici bir unsur olarak o gün bunlar cehennem ateşinde kızdırılacak da onların alınları, böğürleri ve sırtları bunlarla dağlanacak ve işte bu kendiniz için biriktirdiğiniz, sakladığınız şeylerdir. Haydi tadın bakalım biriktirip sakladıklarınızı denilecektir diyor. Hâzâ mâ keneztum li enfisukum fezûgû mâ kuntum teknizun diye Rabbimiz bizi bunlardan eylemesin. Onun için insan malı mülkü varsa mutlaka onların zekatını zamanında ödemesi lazım gelir dostlar. Çünkü Rabbimiz bizi maldan da imtihan etmekte. Fakirin hakkı olan o, yani fakire ait olan ve sizin infak ettiğinizde malınızı temizleyecek olan, malınızın temizlenmesine vesile olan bu ibadeti yerine getirmemiz lazım gelir. <clears throat> Bakınız, kime verilir zekat diye sorarsanız, kimler için zekat verilir diye sorarsanız, bununla alakalı aynı surenin altmışıncı ayetini sizlerle paylaşayım. İnnemas sadakatu, farz olan sadakalar yani zekatlar kim içindir? Lil fukara, fakirler, vel mesakin, miskinler. Fakir, yani günlük ihtiyacını giderebilecek durumu iyi olsa da ama zenginlik ölçüsünde bir mala sahip olmayan kişi için ifade edilir. Miskin ise sabah yediğinde akşamı yani getiremeyecek derecede hiçbir şeyi olmayan züğürt bir insan için kullanılır. Kim için zekat verilir? Demek ki fakirler için, miskinler için, zekat toplayanlar için. Eskiden zekatları devlet adına görevli yetkililer toplar idi. Onlara zekat verilir. Bunlar da zekatı zekat fonunda değerlendirir ve tevzi ederler. Dağıtımını onlar yapar idi. Bunlara zekat amilleri, zekat memurları denirdi. Onlara zekat verilebilir. Vel müellefeti kulubuhum, kalpleri İslam'a ısındırılacak insanlara zekat verilir.
Kölelere verilir, borçlulara verilir, Allah yolunda olanlara ve yolda kalmışlara verilir. Feridatan minallah. Allah'tan bir farz olarak bunu yerine getirin diyor. Zaten yukarıda innemas sadakatu diye buyuruldu. Arkasından da feridatan minallah. Allah'tan kesin bir farz olarak, kesin bir emir olarak dendiği için buradaki sadaka farz anlamında kullanılmıştır. Allah yaptığınız her şeyi bilir denmekte. Bu sekiz sınıf burada ifade edilmiş olmaktadır dostlar. Peki bundan sonraki ayet-i kerimeye bakalım. <clears throat> Rabbimiz buyuruyor. Huz min emvalihim sadakatan tudahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum vallahu semi'un alim. Devamını da okuyalım. Elem ya'lemu ennallaha huve yakbalu tevbete an ibadih ve ya'huzus sadakat ve ennallaha huve tevvabur rahim. Evet, ayet-i kerimeyi birlikte okumuş olduk Arapçasını ama mealinde ne diyor? Onların mallarından onları kendisiyle arındıracağın ve temizleyeceğin bir sadaka, zekat al ve onlara dua et. Demek ki verilen zekat malın kirini gideren bir özellik arz ediyor. Onun için fakirler bu anlamda bizim veli nimetimizdir. Bizim malımızın temizlenmesine vesile olan insanlardır. Onun için bunu verirken başa kakarak, minnet ederek, eziyet ederek, verdiğiniz malla onları ezen bir bir fırsata çevirerek değil, içtenlikle samimi bir şekilde onların onurlarını incitmeden bu infakı, bu sadaka vermeyi yerine getirmek lazım. Devamında diyor ki onlar kullarının tövbesini kabul edenin ve sadakaları alanın Allah olduğunu, tövbeyi çok kabul edenin, çok merhametli olan Allah olduğunu bilmediler mi? Demek ki aslında sadakayı fakire verseniz de aslında bu malın gerçek manada verildiği kişi Allah'tır. Allah'a gitmektedir. Mevla'da verilen bu malların mükafatını bizlere kat kat verecektir dostlar. Malın zekatı fakire verilirken aslında alan Allah'tır. Tövbe ederken tövbeyi ettiğimizde kabul edecek olan Allah'tır. Ayette bu ifade ediliyor. Evet. Ve kurtuluşa erenler de anlatılırken Müminun suresinin üçüncü ayetinde baştan alalım. Müminler gerçekten kurtulmuştur. Onlar namazlarında huşuludurlar. Onlar boş işlerden yüz çevirirler. Onlar zekatlarını verirler denmekte. Kurtuluşa erenler içerisinde zekat verenler de yer alıyor. Bunu da ayet-i kerimede görmüş olalım. Bunun mükafatı ahirette bize dönecek dostlar. Yaptığımız infakların karşılığı ahirette bize dönecek ama dünyada da dönecektir. Bakınız bunun dünya boyutunu da belki içine alan bir ayet. Ayet otuz dokuz. Sebe suresinde der ki: Kul inne rabbi yapsulur rızga limen yeşâ'u min ibadihi ve yakdiru leh.
De ki şüphesiz Rabbim rızkı kullarından dilediğine bol bol verir ve dilediğine kısar. Allah yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir. Bu tabii ki ahirette olacak bir şey olsa da dünyada da bunun tecelli edebileceği görülmüştür. Hazreti Ali Efendimizin hayatında yaşanmış bir şey. Fakire altı dirhemi veriyor. Aynı gün bir deve satıyor. Devesinden altmış dirhem kar elde ediyor. Eşi Fatıma'ya altı dirhemi aldıktan sonra altmışı verince bu nedir diye Fatıma hayretini dile getirince bu diyor Allah'ın ahirette vereceğini bize müjdelediği men câe bil hasene felehu aşru emsaliha, kim bir iyilikle yarın kıyamet gününde Rabbin huzuruna gelirse on katıyla mükafat görecektir diye buyuran Rabbimizin dünyadaki bize nimeti, ihsanı, lütfudur diyor. Onun için Rabbimiz verilenlerin mükafatının karşılığını hem ukbada hem de bu dünyada bize gösterecektir. Malıyla denenen ve bu denemeden başarıyla çıkanlara ne mutlu kardeşlerim. Burada programımız sona erdi. Yeniden bir başka programda birlikte olmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, Kur'an'la kalın.